Evet başkanım, çekiyorum.
Sayın Başkanım çekiyoruz.
Ben çekiyorum başkanım.
Ok, işte sadak, e, yayı orijinal el yapımıdır başkanım.
Sayın Başkanım. Bir de böyle alalım başkanım.
Parti ilçe başkanım, Gençlik Kolları Başkanım ve Kadın Kolları Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, değerli başkanımızın e, Türkoğlu'na geldiklerinden dolayı sizlerin nezdinde kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kendisi de bizim gibi belediye başkanlığı yaptığı için bizlerin de işlerini, projelerini anlayacak e, birisi geldi. Bu vesileyle e, şahsım adına, ilçem adına kendilerine teşekkür ediyorum. Değerli başkanım, Türkoğlu ilçesi e, son yıllarda özellikle e, sanayi alanında ön planda, belediyemiz ve meclis üyelerimizle birlikte son on yılda büyük e, sanayi hamlelerini e, imza attık. Beldesi on bin nüfuslu bir yerdi. Mahalle oldu. Bu vesileyle iki bin on dört yılında yeni nesil belediyecilik felsefemizin temel ilkelerini belirlerken zihnimizde yüreğimizin sesini duyduk hep. Gelişmek, ileri gitmek, en büyük değerler refah ve mutluluktur. Efendim, e, konu başlıkları tamamlanan ve yapımı devam eden işlerimiz, turizm odaklı projelerimiz, projesi tamamlanan işlerimiz, hükümetimizin ilçemize kazandırdığı ak yatırımlar, organize sanayi bölgelerimiz, tarımsal kooperatiflerimiz, sosyal ve kültürel etkinliklerimiz. iki bin on dörtte e, Türkoğlu ilçemizde bir meydan yoktu başkanım. Bir meydanla başladık. Türkoğlu ilçemizin kalbi, merkezi konumundaki bir yer burası. Yine hükümet konağımız e, derenin kenarındaydı. Yıkım kararı vardı. Hükümet konağımıza da e, buradan e, dört dönüm yer verdik. E, hükümet konağının da Kılılı bölgesinde e, iki bin on dört yılında günlük bin beş yüz metrekare kilit parke üretimiyle başladık. Aynı zamanda burada marangozhaneler, demir doğrama atölyeleri, fidanlığımız, e, kum ocağımız var. Yani projelerimizde kullandığımız ağırlıklı malzemeleri buradan tedarik ediyoruz. Güzel, güzelleşmeye başlamış bir köyümüz. Yine kadın kooperatifimiz var. Tarımsal kalkınma kooperatifleri, süt kooperatifleri de, çünkü Türkiye'ye değer, tüm insanlığa değer. Arz ederim efendim.
Değerli belediye başkanımız, ilçe başkanımız, il yerel yönetimler başkanımız, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarımız, çok değerli belediye meclis üyelerimiz, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Üç gündür Maraş'ta büyük şehirle başladık, ilçelerimizi geziyoruz. Bu anda da Türkoğlu'ndayız. Öncelikle biraz önce sunumundan dolayı belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Osman Başkanımız bilgisiyle, görgüsüyle, tecrübesiyle, heyecanıyla, projeciliğiyle Türkoğlu'na çok önemli katma değerler sağlamış. Tekraren tebrik ediyorum. Allah muvaffak etsin. Şu ekranda gördüğümüz her bir slide esasında büyük bir e, zahmet ürünü. Kolay bir şey değil. Bir yeri e, kamulaştırmak, var olan bir yerdeki iş yerlerini çıkarıp onları başka bir yere götürmek, kaymakamlık binasını almak, hükümet binasını almak, lojmanları almak dışarıdan bakıldığında çok kolay gibi görünür. İşin içine girdiğinizde müthiş bir zorluklarla karşı karşıya kalırsınız. Eğer zorluklara göğüs germezseniz geri adım atarsınız. Bu iş olmuyor der, bırakırsınız. Ancak her başarının altında da zorluklara göğüs geren insanlar var. Bu açıdan dolayı ben e, bu konuda yıllarını vermiş biri olarak her slaytı keyifle izledim, keyifle takip ettim. Bayram ihtiyaçlarını o karşılayacak, dolayısıyla Abdullah burada değil diyor. O zaman diyor bu bir fitre bize haramdır. Kilometrelerce yolu tekrar yürüyor.
Burada ziyaretlerinizle onurlandırdığınız için Türkoğlu adına sizlere müteşekkiriz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türkoğlu ile ilgili emirlerinizi bekliyoruz.